Selam canlarım, YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz can dostlarım? Beni soracak olursanız ben iyiyim ya. Allah bana bir şey olmaz. Bana Allah'tan başka kimse zarar veremez. Hiçbir merci. Kendimi sokaklara attım. Kadıköy sokaklarına. Biraz şöyle gezeyim dedim, hava alayım dedim. Akşamki canlımız çok güzeldi. Biliyorsunuz. Harikaydı. Gereken yerlere gereken mesajlar gitti umarım. Daha da güzeli gidecek. Ben bir çengele geçeyim Beylerbeyi'ne. Daha güzelleri olacak. Beklesinler. Havvuş'un gazabını beklesinler. Gerçekten çok güzeldi canlımız. Şen şakrak, şarkılı, türkülü, <laughs> esprili. Bazı gereksizler, yavşaklar gelse de Bursa diye. Ondan sonra ne? Bir Bursa, bir de neydi ya? Ceren miydi? Ceren. Ceren diye bir yavşak. Ama ben biliyorum onların kimin olduğunu. Ben mesela bugün onun yayınına kendi ismimle girdim. Kendi kimliğimle. Ben öyle <laughs> onlar gibi korkak olup da, kişiliksiz olup da sahtelerle gelip laf sokmam. Direkt kendi kimliğimle girerim. Niye cevap veremedin ha? Hörsük. Veremedin değil mi? Hemen kapattırdın yorumlara. Tırsak. Size göstereceğim ben. Arkadaşlar, bu benim oğlumun üstüne atılan, onun onuruyla gururuyla oynanan o lafları, o iftiraları ben bu iki kadına da göstereceğim. Yarın şuraya geçeceğim. Beylerbeyi'ne gideceğim. Sırf bunları şikayet etmek için karakola <laughs> dilekçe vereceğim. O yüzden kızıma geçeceğim. Bir iki gün orada duracağım. Ondan sonra şimdi laf konuşuyorum. <laughs> Şimdi laf konuşuyorum.
Gel, gel.
Ondan sonra Çengelköy Karakolu'na gideceğim. Bu iki densiz hakkında oğluma attıkları iftira
عنده هدايا وسيراميك، عنده فناجين probably جوا.
Yüzünden. Ha, o da Arapça konuşuyor. Burcu, burcu, burcu. <coughs> Bunlara iftira davası açacağım. Yine bu fake'lerin de onun olduğunu adım gibi eminim. Onları da yine çektim. Onlardan dolayı da yine hakaret davası açacağım bu karıya. Uğraşsın ya. Bu iki yavşak uğraşsın. Analı kızlı, biri Matityan, diğeri onun kızı. Matityan'ın kızları varmış ya. <laughs> Ondan sonra bunlar uğraşsın ya. Vallahi. Ha bana şey diyorlar akşam. Geliyor oraya sahte fake'lerle. O zaman raporunu göster. O zaman ilacını göster. Ben göstereceğim onlara. Ben onları dava açıldığı zaman hakime göstereceğim. Sen kimsin çapsız? Sen kimsin de ben senin lafına göstereceğim ha? Çapsız. Sizden var ya eşek yüküyle hem o anne dediğin Şenay karısından ve senden eşek yüküyle tazminat alacağım. Oğlumu attınız, onuruna gururuna oynadınız, attınız iftiranın bedelini. Hiç öyle kapamak yok. Tamam mı? Oradan aldığım paralarla da vallahi bir lirasına dokunmayacağım. Hayvanlara, hayvanlara vereceğim. Sizin gibi hayvandan geleni haycanlara dağıtacağım. Anladınız mı? Sizi gibi densizler sizi. Benim bu kadar sorunlarım var. He? Asi'nin seni bırakmasını yediremedin mi? He? Ya da şöyle diyeyim, Asi'nin benimle barışmasını mı yediremediniz de kafa kafaya verdiniz bunları düşündünüz o papaz karıyla. He? Göstereceğim ben size. Anya'yı, Konya'yı göreceksiniz ikiniz de. Siz de mahkemede görüşeceğiz. Tamam mı? Kanunla görüşeceğiz. Söylüyorum söylüyorum anlatamıyorum. İyice sen haddini aştın. İyicene şımardın. İki takipçin oldu diye bir yerlerin kabardı. O takipçilerin de o matit annen de seni kurtarsın bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Göreceksin sen. Bir zaman Semiha'nın oğullarına pindirdin. Onları patlattın. Aklın sıra olmayan şeyleri uydurdun. Ondan sonra şimdi sıra benim oğluma mı geldi? Sırada Asi mi var? Sırada Asi'nin oğlu mu var? Seni gidi çapsız seni. Sen işte böylesin. Sen arkadan vurmayı seversin. Korkak.
Korkak seni. Anca millete iftira ederekten prim yaparsın, izlenmelerin artar. Ama normalde iki yemek yap, seni kim tınlıyor ki? Bugün senin yanına gelen o yavşaklar da daha düne kadar seni karalıyorlardı bana. O kim ki onu seyredeceğiz? Bir sunumu bile yok, konuşması bile yok. Sıkıcı. Ha sizler de ne oldu? Ha? Düne kadar ona laf giydiriyordunuz. Hele Aysel Adanalı. <laughs> Kız birbirinize ne laflar ettiniz ya. Hatta Aysel Adanalı buna dedi ki, bu ona dedi ki git evini temizle. Kocana karılık yap. Bu da ona dedi ki sen yap gel de ben yapamıyorsam. Bu kadar laftan sonra da onu kabul ettin ya. Senin zaten kişiliğin ortada işte. Hani kişilikten bahsediyorsun ya. Balina. Oynak balina. He? Biri bana o kadar ağır kelime kullanacak da ağzıyla kuş tutsa ben onunla muhatap olmam. Ama sen o kadar gurursuz, onursuzsun ki sana laf konuşan, seni kocasına teklif eden karıya şimdi şeyler yağdırıyorsun, övgüler. <laughs> Yapın yapın. Ne kadar ikinizin de iki yüzlü olduğunuz belli. O gidenlerin de, senin de ne kadar karaktersiz olduğunuz belli. Hani karakterden, gururdan, onurdan bahsediyorsunuz ya. Bence o sadece senin dilinde. İyi ki o iki üç kelimeyi de öğrenmişsin ha. Vallahi. Kız onları da öğrenmeseydin götün açık kalacaktı ya. <laughs> Ay şaka gibisiniz ya. Daha başka nereden vurmayı düşünüyorsunuz ama bunun bedelini ödeyeceksin sen. Sen ve o domuşuk annen var ya, anne diye hitap ettin. Kız o da senin manevi annen mi oldu yoksa? Hadi iyisin iyisin, bir telefon aldırırsın. Hani bana kızıyordun ya millet para veriyor diye. Kız sana versinler, sana aç köpek. Aç karnını anca doyar. Benim kimsenin parasında pulunda gözüm yok. Ben yeter ki kendi paramı kendim kazanayım, bu bana yeter. Senin gibi milletin ayağına karpuz kabuğu koyup da milleti çekememezlik yapıp da kendime abone toplamıyorum. Prim yapmak için olmayan şeyleri varmış gibi de göstermiyorum. Sen gideceksin, hapishanede olan oğlunun neden girdiğini açıklayacaksın. Hani çocukları kattın ya ortaya. Bir de kendinden bahset. Bak yine ben onu bilmiyordum. Semiha'dan öğrendim. Semiha senin üstüne vlog yaptı. Kadından para da almışsın. Hala parasını da vermedin aç köpek. Git ver. Kadından para alıyorsun. Geliyorsun yüzsüz yüzsüz vloglarına girmişsin. Karşılığında da para almışsın.
Kaç dakika oldu bu? Göremiyorum ki. Vallahi yağmur başladı. Burada kaldık. Yeşil ışığı bekliyorum arkadaşlar. Sevdiğimi verin bana İstanbul sokakları. Şu üstümü tam göstereyim diyorum ama başka biri çekse komple çekecek ama ben bu kadar çekebiliyorum. <laughs> Ay tam gösteremiyorum vallahi, bu kadar çıkıyor. İstanbul sokakları, dünyam döndü zindana. İstanbul sokakları, onu benden siz aldınız. Onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız. Gözlük taktım ben, çıktım da güneş vardı. Ay şimdi 15 dakika içinde güneş gitti, yağmur çiseliyor vallahi. <laughs> Böyle arkadaşlar. Yarın Şulem'e gidiyorum. Dediğim gibi oradan karakola suç duyurusunda bulunacağım. Şikayet edeceğim bunları. Bunun zaten adresini falan her şeyini biliyorum. Teli de var. Öbürü yavşağında şeyleri var. Orada kendi şahsına ait yazışmaları var. Nasıl iftirayı, nasıl kurgu yaptıklarını. Yok gitmiş de öğrenmiş de araştırmış da kendisi dedektif ya. Hani bir yerlerinden uydurmaları orada kanıtlı belli. Onları da çektim. Onların çıktısını çıkarıp hepsini bir toplayıp doğru Çengelköy Karakolu'na.
Oradan da artık ya 3 ya 5 ay sonra dava başlar. Bunları böyle taşıyacaksın arkadaşlar. Taşınana taşıyacaksın abi. Bu alemde böyle. Sustukça şiriniyorlar. Susuyorsun, şiriniyorlar. Konuşuyorsun, yok ağzı bozuk, yok şöyle. Sizin şeylerinizle mi biz hareket edeceğiz ha? Hadi şimdi o yavşak taraftarların seni kurtarsın bakalım. Tazminatı öderken analı kızlı o size gaz verenler var ya, <laughs> hepsi çil yavrusu gibi bir köşeye kaçacak, tamam mı? Sizi bak nasıl. Hem de en yüksek şeyden açacağım davayı. Göstereceğim size. Benim çocuğumun gururuyla, onuruyla, hastalığıyla oynamayı, hastalığını değişik değişik yerlere getirmeyi ödeyeceksin sen. Balina ödeyeceksin. Sen göreceksin. <laughs> Yok öyle söyleyip de kenara kaçma. Bedelini bir öde ki bir daha kimsenin tavuğuna piş deme. Tamam. Onursuz kadın. Onurdan bahsediyorsun. Sana kocasını teklif eden kadınla şu anda mucuk mucuksun. Onur'a da bakın ya. <laughs> Ne onurluymuşsun sen. Ay hiç onurlu gururlu kadın tanımasak yırttıracaksın kendini. He he. Şu dükkanları biraz göstereyim dedim ama. Dur bakayım. Kız 13 dakika iyiymiş o. Reklam alırım galiba. YouTube baba reklam verir besbelli.
Biz daha önce gitmiyor muyuz? Bir dakika bak. Ne? Biz daha önce gitmiyor.
Bakalımca, bakalımca ne var? Ya var mı? Var var. Bakın arkadaşlar, burası Kadıköy biliyorsunuz. Kadıköy milatta yani tarihte körler şehri. Burada çok eski bir bina var. O da o zamanki şartlarda su deposu olarak kullanılıyormuş. Şu anda evlerin arasında muhafaza ediliyor. Çok harika bir bina. Depo yani, su deposu olarak kullanılıyormuş. Bakayım çıkacak mı? Dur. Heh, işte bu. Heh. Gördünüz mü? İki evin arasında. Heh. İşte o bina ta eskilerden, eskilerden kalma. Burası çünkü o zamanlar Kadıköy değil, Körler Şehri diye geçiyormuş. Burada çok tarihi eserler var ara ara.
Böyle canlar. Canımı sıkacaklarını sandılar ama analı kızlı. Kendi canları sıkılacak aptalların haberlerinde yok. Ben öyle kuru gürültüye papuç mapuç bırakmam. Haddini bilecek herkes. Lafın nereye gittiğini, lafı sözü bilecek. Onun bunun şu dedi o dedi değil, ispatla gelecek. Canım <laughs> kadına diyor ki bu neye konuşuyor. Ondan sonra bedelini ödeyecekler. Kendisi hakim ya. Kendisi hakim ya. Gelmiş oraya fake hesapla, göster o zaman raporu, göster ilacını. Ha sen hakimsin değil mi? Sen kimsin lan sidikli? Senin lafınla ben tuvalete gitmem. Sen kimsin ha? Pislik seni. YouTuber YouTuber dolaşıp da dilenci. Bana dilenci diyorsun ya, asıl dilenci sensin. Benim kimseye de dolaştığımda olmadı senin gibi. Pislik seni. Gitmediğin kapı, sıçmadığın kapı kalmadı lan. Her yerden de güzel kovuldun. Her yerde de ağzının payını aldın. En son senin gerçek yüzünü Asi de gördü. Semiha gördü. Sana çok güzel vlog yaptı. Onursuz. Arkadaşlar bir sene önceki Semiha'nın başlığını hatırlamıyorum ama bir sene olmuştur. Ben orada çalışıyordum o zaman. Bunu öyle güzel geçirdiler ki Mustafa'yla. <laughs> Ay. Bir de ondan sonra da yüzsüz yüzsüz telefon etti bu, biliyor musun? Semiha'yı aradı. Her şey için çok teşekkür ederim dedi. Hani bana çok güzel geçirdiniz demek istedi. Hani onurlu gururlu karıydın ya. Olaydan sonra defolup gitmedin bile. Oturdun yedin içtin. Artı bir de seni Mustafa arabayla götürdü. Bir de üstüne de telefon ettin, teşekkür ettin, hatırlıyor musun? Pis, onursuz, gurursuz. O gururundan ödün veremezmiş. Kız sende gurur var mı ki veremeyeceksin? Sendeki gurur sıfır. Sıfır eksi sıfır. Mikrop seni. Manyak. Bir de yüzsüz yüzsüz yine bir olur da bir çekimime girer bilmem ne yapar diye darılmadım bile. Sendeki gurur bu. Anca o birkaç tane salak takipçini kandırırsın. Ben gururluyum. Ben onurluyum. Ha, onur gurur da sana kalmıştı kız. Pislik seni. Tanımasak, tanımayanları kandırıyorsun işte. En sonunda işte Asiye de gerçek yüzünü gösterdi. Pis mikrop.
Bir de Asiye destek veriyormuş. Asi senin desteğine mi kaldı? Ha? Sen kimsin? 1000 takipçim vardı, 10 tane yorumun vardı ve 10 tane izlenmem vardı. 100 tane geçmeyen bir izlenmem, 5 tane mi 4 tane 10 bile bulmayan şeyin vardı. Yorumların vardı. Beğenilerin de öyle. 5 tane bile değildi. Beni tanıdın da acık kıpırdama oldu işte. Semiha'nın üzerinden, benim üzerimden. Şimdi yine Asi ile benim üzerimden. Pis, sen bir silik insansın lan. Lan ben sana var ya insan demeye yani bilmiyorum ya, sen bir insan da değilsin. Bir yaratıksın ya. Sen insanların içine giren, ortamda laf taşıyan, onların bütün sırlarını ya da olsa da olmasa da bir şeyler öğrenip bir tane lafın üstüne 1000 tane katıp kendi kafana göre senaryoları uyduran şerefsiz, geri zekalı, embesilin birisin sen. Vallahi bak öylesin. Yani artık kendini kabul et. Seni tanıyan herkes bunu söylüyor. Ben olmak üzere herkes bunu söylüyor. Bir insanı da bir kişi değil, birçok kişi böyle diyorsa demek ki öylesin. Yalan mı? İşin gücün gıybet yapmak, işin gücün dedikodu yapmak, onun lafını ona taşımak, onunkini ona taşımak. Ha tam da buldun mecranı. Vallahi buldun ha. Bir de diyor ki çok işim var. Kız sen uyumaktan başka ne biliyorsun? Geri zekalı. Allah'ım Allah'ım. Bak ben senin gibi sahtelerle gelmem, geldim oraya. Ne dedim sana, oynak balina. Ha şöyle bir oynadın orada. Farkında değilsin işte, oynaksın ya, fark edemiyorsun. Sana ne dedim, oyna oyna oynak balina. Ben sana göstereceğim de o manyak modoru şeyine sildirdim beni. Beni niye kökünden silmiyorsun? Kız silsene. Ha yemiyor değil mi? Çünkü merak ediyorsun. Havoş ne yapıyor? Havoş ne yapıyor? Ne ediyor? Nasıl gidiyor? Beğenileri yok, izlenmeleri yok, takipleri. Benim hiç umurumda değil biliyor musun? Ama sen çok umursuyorsun. Biz seninle beraberken de benden çok kanalıma sen girip benimki de bir arayıp arayıp ondan sonra şu kadar yukarı çıktım, bu kadar aşağı indim. Sen benim asistanım mısın da bu kadar çok net inceliyorsun? İşte böyle fesatsın. Kendi kanalından haberin yoktu ama sürekli ben. Çünkü neden kıskanıyorsun beni? Ben olsam ben kimsenin ne yükselmesine bakarım, ne düşüşüne, ne çıkışına. Bana ne? Herkesin kulvarı, herkesin yolu farklı. Ama sen öyle değilsin işte. Geberiyorsun. Fesatlıktan geberiyorsun ki. Ah çıktı, ah indi. Yok bu kadar izleme oldu. Sayemizde de izleniyorsun şu an ama yakındır düşmen. Zaten öyle yani. Böyle bir atağa <laughs> geçiyorsun.
<laughs> Ya beni kullanıyorsun, ya Semiha'yı kullanıyorsun. Hay benim kadar, hay Semiha kadar, hay Asi kadar senin başına taş düşsün diyorum. Geri zekalı seni. Ondan sonra bakıyorsun daha kimse de yemiyor senin de olmanı. Bir düşüyorsun 350-400 lira. Sonra bir atağa geçiyorsun. Ay kız. Leyleğin de ömrü lak lak da geçermiş bacı. Senin de ömrün yazık böyle geçecek. Vallahi. Yazık sana, acıyorum acıyorum. Gerçekten acınacak haldesin. Hele mahkemede seninle görüştüğümüz zaman orada artık nasıl yalvaracaksın bana? Onları da şimdiden tahmin ediyor gibiyim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Her şey gönlümüzce olsun diyorum. Ben Havva Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Sizleri seviyorum.